Yaptıkları yetmedi mi Kerim? Beni hayatımın sonuna kadar yalnız bir kadın olarak yaşamaya mahkum eden bir adam o. Babanın katili. Nasıl getirirsin o adamı buraya?
Anne.
Gidecekler Kerim. Gidecekler. Yıllarca kendi ellerimle yuva olarak yaptığım bu eve kan bulaştırdı o adam. Veysel de. Kızı da gidecek bu evden.
Yeter Leman Hanım. Ne benim babam katil, ne de ben katilin kızıyım. Babamın kim olduğunu bilmiyorsanız ya da unuttuysanız ben size hatırlatayım. Benim babam iki çocuk sahibi. Onurlu, gururlu. Ekmeğine, işine, ailesine sadık bir adam. Adalet tarafından serbest bırakılmış ama sizin peşinizdeki o adamlar tarafından kaçırılan bir adam benim babam. Benim babamın kanı yaptığınız bu ağır ithamlarla sizin elinizde.
Ne saçmalıyorsun sen?
Benim babam hiçbir suçu olmadığı halde aylarca hapis yattı. Ve yine sizin yüzünüzden ölümle burun buruna geldi. Benim babam şu anda yatağa bağlı. Beni hapsettiğiniz için gidip kurtaramadım bile ben babamı. Tabii ben kime ne anlatıyorsam. Gideceğiz Leman Hanım. Merak etmeyin. Biz buradan da hayatınızdan da gideceğiz. Gönlünüz rahat olsun.
Dur. Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor.
Bırak Kerim. Ne halleri varsa görsünler.
Veysel amca tamamen iyileşene kadar bu konaktan ayrılmayacak. Bu konu burada kapanmıştır.